Kilometrelerde gene böyle kazasız, boyasız bulduğumuz zaman evet, onlar bence çok çekici ve alınır. Ama yani şu araba daha sert süspansiyonlarıyla biraz da işte dışarıdan kupeye falan benziyor diye, biraz daha yaşlı görünüyor diye bu para bence etmez. Temiz bir örnek eyvallah ama bu otomobilin yani işte bu parayı hak edecek bir otomobil olduğunu düşünmüyorum. Bence sen böyle bir şey yapacaksan biraz şu şeyden ödün verip, tipten falan ödün verip gene bu motor, bu şanzımana sahip bu senelerde, hatta bu senelerden de 2015-2016 C7 A6'lara bak. Onları böyle 400-500 kağıt daha ucuza bulabilirsen onlar olur. Ama bu otomobil bence yüksek pahalı yani. Bir de yani bu A7'leri şey yapıyorlar işte daha sertleştiriyorlar, mertleştiriyorlar da bu kasalarda biliyorsunuz odun gibi bir direksiyon var. Yani ne direksiyon hissi var, ne adam akıllı bir sürüş keyfi var. Dolayısıyla sürüş keyfi sunmak üzere yaratılmamış bir arabayı o hale getirmeye çalışmanın yani sadece esasında sertleştirmek.